Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde sığa ve kondansatör konusunu işleyeceğiz. Sığa dediğim nicelik bir yüklü iletkenin ya da bir iletkenin yük alabilme kapasitesine ne diyoruz? Sığa diyoruz. Peki kondansatör nedir? Kondansatör de yük depolayan cihazlardır kondansatörler. Ancak kondansatörler aküler gibi değil, biliyorsunuz aküler de yük depoluyor. Ancak kondansatörler yük depoluyor, genellikle ani ve şiddetli ışık elde etmekte kullanılıyor. Aynen flash ve flaşörlerde olduğu gibi. Yani yükü depoluyorsunuz, çok kısa bir sürede yükü ışık enerjisine ne yapmakta kullanıyorsunuz? Çevirmekte kullanıyorsunuz. Hemen bir giriş yapalım. Yüklü iletken bir kürenin yük alabilme kapasitesi ne? Onu araştıralım. Yüklü iletken bir kürenin yükünü arttırdıkça iletkenin potansiyeli artar biliyorsunuz. Pozitif yüklü bir iletken küre alıyorum. Yükü sıfırken potansiyeli de ne olacaktır? Sıfır olacaktır. Potansiyel grafiği çiziyorum. Peki bunu da yazıyla yazalım. Potansiyel dedik. Pozitif yüklü iletken bir küre aldık. Dikkat ediyorsunuz. K, Q bölü R olacaktır potansiyeli. Pozitif yüklü olduğu için potansiyelin pozitif, yarıçapıyla oynamıyorum. Yani aynı kürenin yükünü arttırıyorum. Yük sıfırken potansiyel sıfır. Yük Q olduğunda potansiyel V ise yükü 2Q yaparsam potansiyelde ne olacaktır? Doğal olarak 2V olacaktır. 3Q yaptığımda 3V olacaktır. Yani bu grafik doğru orantı grafiği olarak karşımıza çıkacaktır. Dolayısıyla ne diyoruz? Yük arttıkça potansiyel de aynı oranda artacak ve bu grafiğin eğimi ne kalacaktır? Sabit kalacaktır. İşte bu grafiğin eğimi bize bu iletkenin yük alabilme kapasitesini yani sığasını veriyor ve sığayı biz C ile gösteriyoruz. Bu grafiğin eğimi, tabi burası Q olacak. Bu grafiğin eğimini bulurken bir grafiğin eğimine ne demiştik? Düşey bölü yatay. Düşey eksende Q, yatayda Q'ya karşılık V var veya düşeyde 2Q, 2Q'ya karşılık 2V var. Her halükarda ikisinin oranı Q bölü V olacaktır. Dolayısıyla yüklü iletken kürenin sığası için ne yazacağız? C eşittir C ile sığayı gösteriyoruz. Q bölü V yazacağız.
Sığanın birimi var tabii. Yükün birimi kulomptu, potansiyel birimi volttu, sığanın birimi kulomp bölü volt olup yeni bir birim tanıyoruz. Burada farad'tır. Genelde farad çok büyük bir birim olduğu için sorularda, sayısal sorularda bize mikrofarad verilecek ve biz biliyoruz ki bir mikrofarad 10 üzeri eksi farad'a eşittir. Peki piko nano var ancak piko nano sorularını ÖSYM sormuyor. En fazla bir mikrofaradın ne olduğunu bilmemiz yeterli. Biz biliyoruz yine R yarıçaplı iletken bir kürenin artı Q yüklü iletken kürenin potansiyelini şu şekilde yazıyorduk. V eşittir K Q bölü R diye yazıyorduk. Yine bizim sığ bağıntımızdan eğer biz potansiyeli çekersek C eşittir Q bölü V ise V eşittir Q bölü C çıkacaktır. Dolayısıyla bu ikisini eşitlediğimiz zaman K Q bölü R eşittir Q bölü C olacak. Q'lar sadeleşecek. Gördüğünüz gibi C buradan R bölü K çıkacaktır. K dediğim zaten Coulomb sabitiydi. Bu değer sabit. Bu nedenle iletken küreler için yarıçap arttıkça sığ aynı oranda artacaktır. Bu nedenle biz yüklü iletken küreleri birbirine dokundurduğumuzda yük paylaşımını yarıçaplar oranında yaptık. Yani aslında hangi oranda yaptık? Kapasiteler oranında yaptık. Eğer yarıçapı iki kat büyükse kapasitesi iki kat, yani C'si iki kat büyük demekti. Bu nedenle de iki kat büyük yüke sahip oluyordu yarıçapı iki kat büyük olan iletken. Tabii yük alışverişi sırasında şundan da bahsettik biz, ortak potansiyele ulaşıncaya kadar küreler yük alışverişi yapıyordu. Aslında toplam yük bölü toplam yarıçap yaptık. Bu bağıntı aslında ortak potansiyel bağıntısıydı. Peki nasıl ortak potansiyel bağıntısıydı? Hemen onu da görelim istiyorum. İki tane iletken küre alıyorum. Kürelerden birinin yükü Q1, işaret yazmıyorum. Diğerinin yükü ise Q2 olsun diyorum. Bunun sığası C1, bunun sığası C2 olsun. Tabii ki yarıçaplar var ama artık yarıçapları kullanmayalım. Bu iletken küreleri birbirine dokundurup ayırdığımızda yeni durumda ne olacak? Yükü Q1 üssü, ikincinin yükü de Q2 üssü olacaktır. Ama ben biliyorum ki sığaları ne yapmadı? Değişmedi. Ancak potansiyel burada V1'di. Yani Q1 bölü C1'di. Burada potansiyel V2 idi. Yani Q2 bölü C2 idi. İkinci durumda ise potansiyeller artık ortak dedik. Çünkü ortak potansiyele ulaşıncaya kadar yük alışverişi olacaktı. O halde V ortak birinci küre için Q1 üssü bölü C1 üssü, İkinci küre içinde Q2 üssü bölü C2 üssü olacaktır ortak potansiyel. Peki biz yük korunumunu biliyoruz. Yük korunumu için ne diyorduk? Kürelerin dokunmadan önceki, yani etkileşmeden önceki toplam yükü etkileşmeden sonraki toplam yüküne eşit olacaktı. Yani Q1 artı Q2 eşittir Q1 üssü artı Q2 üssü olacaktır. Q1 üssü yerine buradan C1 çarpı V ortak yazabiliyorum. C1 çarpı V ortak. Q2 yerine ise ne yazabiliyorum? C2 çarpı V ortak yazıyorum. V ortak parantezini alıp ortak potansiyeli yalnız bıraktığımda Q1 artı Q2 bölü C1 artı C2 buluyorum. Aynen neydeki gibi toplam yük bölü toplam yarıçapı buluyorduk. Sonra yarıçaplar oranında bulunan yükü ne yapıyorduk? Dağıtıyorduk. Demek ki ortak potansiyel bulurken eğer karşımıza sığa konusunda böyle bir soru çıkarsa toplam yük bölü toplam yarıçap yapacağız. Daha sonra da nasıl yük paylaştıklarını bulmak için de ne yapacağız? Ortak potansiyelle C1'i çarpıp birincinin yükünü, ortak potansiyelle sığasını çarpıp C2'yi, ikincinin yükünü ne yapacağız? Bulabileceğiz. Tabii eğer cisimlerim küre şeklinde ise bu. Ancak kondansatörleri biz küresel ve düzlem kondansatör olarak ikiye ayırıyoruz. Küresel kondansatör dediğimizde aklımıza gelen sistem yüklü iletken küreler olacak. Bakın yük depolayıp ne yapabiliyorum? Bu yükü alabiliyorum. Yani iki tane yüklü cismim olduğunu varsayın. Artı Q yüklü ve eksi Q yüklü iki iletken kürem olduğunu varsayın. Buraya bir lamba bağlayıp anahtar açıkken anahtarı kapatırsam eksi yükler pozitif yüklere doğru hareket edecek. Çünkü metallerde negatif iyonlar, yani negatif yükler, elektronlar hareket ediyordu. Dolayısıyla anahtar kapatıldığında buradan buraya eksi Q kadar yük geçişi olacak ve yük geçişi süresince, bu süre tabii çok kısa, bu lamba ne yapacaktır? Işık verecektir. Eksi Q artı Q'ya gidecek ve bu iletkende nötr, bu iletkende nötr olacaktır. Lambamız kısa bir süre için ışık verecektir. Gördüğünüz gibi küresel kondansatör. Peki düzlem kondansatörleri nasıl elde ediyoruz? Düzlem kondansatörleri de aynen yüklü iletken levhalardaki gibi düşünüyoruz. Yani iki tane iletken levha alıyoruz. İki iletken küre yerine iki iletken levha. İki tane iletken levha aldım. Levhalar arası uzaklığa ne dedim? D dedim. Levhalar arasındaki potansiyel farka ise ne dedim? V dedim.
Ne demek levhalar arasındaki potansiyel fark? Aslında şimdi hemen girmek istemiyorum. Potansiyel fark altında bu levhaları ne yaptım? Yükledim. Artı kutbu buraya bağladım. Eksi kutbu da buraya ne yaptım? Bağladım. Dolayısıyla dikkat edin. Araya eğer ben bir lamba bağlarsam, anahtar açıkken anahtarı kapatırsam bu eksi yükler bu levhaya gelecektir ve dolayısıyla bunun üzerinden geçen yükler lambanın yanmasını sağlayacaktır. Bu da işte düzlem kondansatördür. Peki düzlem kondansatörün sığasını nasıl hesaplıyoruz? Düzlem kondansatörün sığası levhalar arasındaki uzaklığa bağlı. Yani iki iletken aldım, bir kondansatör elde ediyorum. Levhalar arası uzaklığa D dedim. Levhaların yüzey alanı önemli. Tabii üç boyutlu çizmeye kalkarsak eğer levhalarımız şu şekilde duracaktır. Karşılıklı olarak özdeş levhalar aldığımızı varsayalım. Özdeş levha almak zorunda mıyız? Hayır değiliz. Bu şekilde duruyor. Levhaların bir yüzey alanı var. Yüzey alanına S diyoruz. Levhalar arasındaki ortam yalıtkan olmak zorunda. Genelde havadır. Havalı kondansatörler verilir sorularda. Ancak levhalar arasına hava dışında bir madde konulabilir. Genelde ÖSYM mika yerleştiriyor levhalar arasına. Peki yalıtkanlık ne oluyor mika yerleştirildiğinde? Tabii ki yalıtkanlık ne yapıyor? Artıyor. İşte bu ortamın, levhalar arası ortamın dielektrik katsayısı diyoruz. Yani yalıtkanlığını belirleyen katsayıya da epsilon diyoruz ve bu kondansatörün sığası epsilona, D'ye ve levhaların yüzey alanına bağlı ve şu şekilde hesaplıyoruz. Bu kısmı siliyorum, herhalde anlaşıldı. Bu kondansatörün sığası epsilon S bölü D bağıntısıyla ne yapıyor? Ne yapılıyor? Hesaplanıyor. Gördüğünüz gibi dielektrik katsayısı artarsa yalıtkanlık artar dedim. Dolayısıyla yük alabilme kapasitesi artar. Çünkü yalıtkanlık az ise çok yüklerseniz elektron hareketi gerçekleşebilir ama yalıtkanlığı arttırdığınızda daha çok yüklemenize rağmen bir levhadan diğerine elektron sıçraması oluşmaz. Demek ki epsilonla doğru orantılı, epsilon yani dielektrik katsayısı artarsa C artar. Levhaların yüzey alanı artarsa C artar. Levhalar arası uzaklık artar ise sığ ne yapacaktır? Azalacaktır. Levhalar arası uzaklıkla ters orantılıdır.
Tabii dedim ki yüzey alanları eşit, özdeş levhalar aldık ama almak zorunda mıyız özdeş levhalar ya da özdeş levhaları karşılıklı yerleştirmek zorunda mıyız? Hayır, karşılıklı yerleştirmek zorunda değiliz. Özdeş levhalar aldım ama bunları karşılıklı yerleştirmedim. Yani birini bu şekilde yerleştirirken buna tamamen simetrik yerleştirmedim. Diğerini bu şekilde yerleştirdim. Özdeş olmasına rağmen burada S olarak alacağım bölge arkadaşlar kesişim yüzeyleridir. Yani şu kısımlar olacaktır. Levhalar 5S verildi ama kesişim yüzeyleri 2S. O zaman 2S olarak alacağım sağdaki S'yi. İşte levhalar defter sayfaları gibi düşünün. Biri yukarıda, biri aşağıda bu şekilde yerleştirildi. Kesişim yüzeyleri, yani iki elimin temas ettiği yüzeyi alıyorum. Karşılıklı yerleştirdim. Eğer tamamen örtüşüyorsa o zaman bir tanesinin alanını alıyorum. Veya bir tanesi büyük bir levha olabilir. Bir tanesi ise küçük bir levha olabilir. İkisini karşılıklı yerleştirebilirim. İşte küçük levham, büyük levham, bu 5 ise bu 3 ise o zaman bunların kesişim alanı olarak, yani sığ hesabında S olarak küçük olanın yüzey alanını esas alacağım. Çünkü bu arada yük kutuplanması olacaktır. Bu arada elektrik alan olacaktır. Bunun ardından hemen kondansatörlerin özelliklerine geçmeden önce şunu da vurgulamak istiyorum. Boşluğun ve havanın dielektrik katsayısı sıfırla gösteriliyor ve birbirine eşit alınıyor. Boşluk yaklaşık eşittir kime? Havaya. Sıfırla genelde gösteriyoruz. Çok önemli değil. Bu da 1 olarak kabul edilir boşluğun dielektrik katsayısı. Havanınki de yaklaşık eşittir. O da 1 alınır. Diğer bütün ortamların dielektrik katsayısı havadan daha büyük olacaktır. Bu nedenle levhalar arası ortam havayken ya da boşlukken eğer siz başka bir madde koyarsanız levhalar arasına otomatikman dielektrik katsayısını ne yapmış olacaksınız? Büyütmüş olacaksınız. Bunu da unutmamamız gerekiyor. Peki bir kondansatör, düzlem bir kondansatör, levhaları arasındaki potansiyel fark ve levhaların yükleri ne olacak? Onun üzerinde duralım ve daha sonra da siz biliyorsunuz aynen elektrik devrelerindeki gibi nelerle uğraşacağız? Kondansatörlerin bağlanma şekilleriyle uğraşacağız. İki tane iletken levha aldım. Bunları bir potansiyel farka bağladım. Yani bir üretecin kutuplarına bağladım. Bu kutup artı, bu kutup ne? Eksi. Potansiyel fark V kadar. Levhalarım özdeş olduğu için bu levhada ne kadar artı yük birikirse diğer levhada da aynı miktarda eksi yük birikecektir. Bu levhanın yüküne artı Q dersem bu levhanın yükü eksi Q olacaktır. Buna şarj diyoruz. Yani kondansatörü ne yaptık? Yükledik. Yükünü kullanmaya hazır hale getirdik. Peki ne yazıyorduk hatırlayalım. Sığa için Sığa eşittir Q bölü V idi. Ben daha çok bu bağıntıyı artık Q eşittir V çarpı C yani VC olarak kullanacağım. Sığası için ne yazıyoruz? Q bölü V'den hesaplanabilir. Peki bir kondansatörün bir levhasında pozitif Q var, diğer levhasında negatif Q var. Peki ben bu kondansatörden ne kadar yük alabiliyorum? Yani 1Q, 1Q, 2Q mu alıyorum? Hayır. Şuna dikkat ediyorsunuz. Buna şarj dedik. Şimdi burada bir devrem vardı. Bu devre parçası vardı. Burada bir lamba vardı. Buraya bir açık anahtar yerleştirmiştim. Flaşı açtınız, fotoğraf makinesinin flash düğmesini açtığınız vakit ne devreye giriyor? Üreteç devreye giriyor. Yani makinedeki pil devreye giriyor. Bu anahtar kapanıyor. Kondansatör doluyor. Daha sonra siz fotoğrafı çekmek için düğmeye bastığınızda bu anahtar açılıyor. Yani burası artık bağlantı yok. Açık devre haline geliyor. Ama düğmeye bastığınızda bu anahtar açılırken bu anahtar ne yapıyor? Kapanıyor. Ve gördüğünüz gibi pil devre dışında. Eksi yükler burada, artı yükler burada. Tabii ki eksiler burada durmuyor. Direkt nereye gidiyor? Artı yüklere doğru hareket ediyor. Ve bu lambanın üzerinden eksi Q kadar yük geçiyor. Bu lambayı yakıyor. Bu levha nötr oluyor. Artı Q'ya gelen eksi Q'lar bu levhayı da ne yapıyor? Nötr yapıyor. O halde bir kondansatörün bir levhasında artı Q birikirken diğer levhasında ne birikirmiş? Eksi Q. Ancak bu kondansatörden alabileceğimiz yük bir tek levhanın yüküne eşittir ve bu duruma da deşarj diyoruz.
O halde biz kondansatörleri seri ve paralel bağlıyoruz. Acaba neden seri ve paralel bağlıyoruz? Hemen onu görelim istiyorum. Bir kondansatörü seri bağlamaktaki amaç neymiş görelim. Kondansatörleri seri bağlamak demek bu şekilde peş peşe bağlamak demek. Tabii ki istediğiniz kadar kondansatörü nasıl bağlayabilirsiniz? Seri bağlayabilirsiniz. Varsayalım bu artı bu levha eksi olsun, bu levha artı bu levha eksi olsun. Yine tabii ki bir potansiyel farka bağladım. Üreticinin potansiyel farkına V dedim. İstediğiniz kadar dedim. Ben iki taneyi kullanacağım çünkü özel bağıntı da vereceğim iki tane için. Birinci kondansatörün sığasına C1 dedik. İkinci kondansatörün sığasına C2 dedik. Şimdi özdeş levhalarla yaptım. Eğer bu levhada artı Q birikiyorsa, yani bu levha nötrdü, eksi Q kadar yük pile geldi. Bu arada eksi Q kadar yük de bu levhaya gitti. Peki diğer iki levha nasıl yüklendi? Kutuplanma ile yüklendi. Yani burada artı Q olunca ne olacaktır? Bu levhanın eksilerini kendine çekecek ve buraya eksi Q yükleyecek. Bu levhada dolayısıyla eksi Q kadar yük verdiği için artı Q ile yüklenecektir. O halde demek ki diyoruz seri bağlı kondansatörlerin yük büyüklükleri birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Bakın sığaların oranları ne olursa olsun oranlarına bakmadan bu bilgiyi verdim size. Sığaların oranları ne olursa olsun yük büyüklükleri ne olacak? Aynı. Çünkü pil bu levhaya artı Q yüklerken burayı eksi Q yükler. Kutuplanmayla da bu artı bu eksi Q kadar yüklenir. O halde diyoruz ki serilerde yükler ne olacaktır? Aynı. Yani Q1 dersem yükü Q, Q2 dersem yükü Q olacaktır. Peki potansiyeli nasıl paylaşıyorlar? Hemen bunun potansiyeline V1 diyorum, bunun potansiyeline V2 diyorum. Ve görüyorsunuz V1, V2 dedim. V1 neydi? Ve Q bölü C'ydi. Q bölü C1. V2 ne? Q bölü C2 ile hesaplanabiliyor. Peki V ile Q bölü C dedik. Q'lar aynı iken V ile C nasıl orantılı? C'si büyük olanın V'si ne olacak? Küçük olacak. Yani Q eşittir ne diyoruz? VC. Q'ların aynı olması için sığası büyük olanın potansiyeli ne olmalı? Küçük olmalı. O halde potansiyeli nasıl paylaşacaklar? Sığaların oranıyla tam tersi olarak paylaşacaklar.
Tabii ki iki nokta arasındaki potansiyel fark V1 ise bu iki nokta arasındaki potansiyel fark da V2 ise potansiyel fark ne dedik? Enerji aslında potansiyel. Dolayısıyla bu iki nokta arasındaki potansiyel fark yani enerji farkı V1. Burası V2 ise şu aradaki enerji farkı ikisinin toplamı kadar olacak. O da eğer üreteç varsa üretecin, yani böyle bir devre ise o da üretecin potansiyeline ne olacaktır? Eşit olacaktır. O halde seri devreyi hemen özetleyelim. Q1 Q2'ye eşit olacak. O da toplam yüktür. Q'dur. Bu devrenin toplam yükü bu arada Q'dur. Neden Q'dur? Çünkü siz bunları yüklediniz. Yüklerini kaybetmeden pilden ayırırsanız eğer, dikkat ediyorsunuz. Pilden ayırdığınızda bunun yükü artı Q, bu levhanın eksi Q, artı Q, eksi Q'dur. Ve götürdüğünüz yükünü kaybetmeden eğer bir lambaya bağlarsanız, bakın bu şekilde bağladınız. Ne kadar yük geçer bu lambanın üzerinden? Toplam yük bizim için bu demektir. Bu lambanın üzerinden ne kadar yük geçecektir? Dikkat edin. Eksi Q gelecektir, buradan geçecektir ve bu artı Q'nun yanına gidip bu levhayı ne yapacaktır? Nötr. Eksi Q da gitti, bu levhadan nötr oldu. Bu iki yük ise birbirlerini nötrleyecektir. Çünkü levhalar arası ortam yalıtkan. Bu eksi Q'nun bunu, bu eksi Q'nun bunu nötrlemesi mümkün değil. Veya buradaki eksi Q'nun bu haliyle devrede dolanması mümkün değildir. Bu da bunu nötrleyecek ve levhalarım boşalmış olacak. Yani kondansatörler deşarj olmuş olacaktır. Demek ki siz 500 tane kondansatörde seri bağlasanız alacağınız yük bir tek kondansatörün yükü kadar olacaktır. Yani toplam yük Q kadar olacaktır her birine Q derseniz. Peki toplam yük bu. Seri kondansatörlerin uçları arasındaki toplam potansiyel de ne? Üretecin potansiyeline eşit böyle bir soruda dedik ama üreteç yoksa da V1 artı V2 diyeceğiz. Potansiyelleri toplayacağız. Peki V neydi? Q bölü C idi. O halde diyorum ki bakın V toplam yerine ne yazacağım? Q toplam bölü C toplam. Yani toplam sığ diyoruz. Toplam sığanın ne olduğunu söyleyeceğim birazdan. V1 ne olacak? Q1 bölü C1 artı Q2 bölü C2 olacaktır.
Q'lar aynı olduğu için C'lerin toplamı, daha doğrusu eşdeğer sığanın toplam sığanın tersi sığaların tersleri toplamına eşit olacaktır. Bir sonraki dersimde bunun üzerinde duracağım ama hemen söylemek istediğim şey şu. Toplam sığa demek bu iki kondansatörün yerine kullanacağım, yani bu ikisinin yapacağı işi tek başına yapacak bir kondansatör kullansam onun sığası ne olmalıdır demektir toplam sığa. Yani iki kondansatörün veya beş kondansatörün yapacağı işi tek başına yapacak kondansatörün sığası demektir. O halde serilerde neler aynı? Yükler aynı. Potansiyelleri ne yapıyorum? Topluyorum. Sığaları ne yapıyorum? Ters topluyorum. Özel bir bağıntım da var. Bir sonraki dersin başında hemen bunu özetleyeceğim tekrar. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.